Merhaba arkadaşlar, Game Master'a hoş geldiniz. Ben Muhammed ve bugün yanımda Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş gördük Muhammed.
Ya git <laughs> başlıyor.
<laughs>
Evet, bugün G T A'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı bölümdü bugün?
İki lan daha iki.
İki miydi? Ha, iki.
He iki.
Ne iki?
Senin amacın ne ya?
<laughs> Dur. Bir şeyler yapmaya çalıştım, yapamadım.
Gittin arabamın tamponunu ezdin geçtin. Ay bak bak tipe bak ya.
Gel hadi gel.
Nereye?
Benim yanıma gel, bin arabaya benim. Bir kaza yapacaksın geber.
Ben buna
Kanka şurada sağ solda hemen cam var.
Ha. Abiniz çok güzel yanlıyor tabi.
Tövbe de. <laughs>
Aha. İşte bu sağdaki griyi bana sal kanka. Onu alacağım.
Sağdaki gri. Oha, bir tane adam sanırım ek. One stock kick ne lan?
Ne oldu adam? Teklemek istiyor. Bu ne lan? Neyse boş ver. Aa, lavuğa bak.
Tamam hadi gel kaçalım buradan.
Gel. Bu mekandan uzaklaş direkt.
Aynen. Of, oyun var öyle bir kastı ki.
Adam.
<laughs> Araba olduğu yerde döndü.
<laughs> Ben yeni silahlar alacağım ya.
Ma gel alırız. Şu polislerden falan kurtulalım. Bir sürü silah var.
Bende polis yok.
Bende var.
Dur şurada silah var ya. Bekle bekle.
Şeyde şurada zırh var.
Dur alırız. Ya müzik de ne çalıyor ya bu mübarek. Yarım saat müzik çaldı, başımın etini yedin be. Al işte silah içeride. Ve basket sahasına gireyim.
Ana anam. Ortalık.
Bekliyorsun değil mi benim abi?
Ha.
İyi.
Şeyden ben. Görüyor musun beni bilmiyorum ama.
Hello. Hello. Evet, e, bu bölümde ne yapacağız söyleyeyim.
Aynen.
E, sen söyle daha doğrusu ya.
Olmadı.
Videoyu sen bak.
E, ne yapacağız? G T A Race yapacağız bu sefer. Free moddan sonra.
Ama adam akıllı yapacağız ve yüz onan ve e, çok güzel adamlarla çatışacağız. E, böyle beraber olacağız.
Aynen.
Elimizden geldiğince. Ve çok güzel araba sürüyorum. Gel bakayım Muhammed.
Kanka beni al. Ben bu araba... Dur la dur. İyi ki bir dur. <laughs> Dedi. Sıkarım bak kafana.
Ya bırak hadi bir.
Hadi gidelim.
Dur şuradaki Uzi'yi almam lazım.
Oha. Ha, öyle bir lag var ki araba yan yan gidiyor.
Bende hiç öyle bir lag yok. Süper yani bende.
Şöyle gidelim. Sen git, bir tane araba vardı. Görevde hep alıyordum.
Hı. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen biliyor musun? G T A dörtte görevleri yaptıkça mı güzel arabalar geliyor?
Yo.
Hiç güzel araba görmedim ben çünkü single player oynarken.
Aha. Tü- bak bak. Bak burada var.
Duydun mu?
Bak görüyor musun bunu?
Gördüm.
Çok güzel.
Hadi adamlarla çatışalım biraz ya. Dur şu çelik yeleği alayım. Anam. Ya ne güzel sürüyorum ya. Ne güzel. Ben de şu sniper.
Ama bence çatışmayalım, yoksa bizim var ya ağzımız yapar şu tek atan. Tek atan çünkü hack. Baksana abi, bu kadar şey yapamaz.
Bence de hack. Ama biz onu öldürmedik mi?
Hayır.
Yok lan yardıralım.
Hacker.
Bu ne oğlum? Lan burası çıkmaz sokak ya. Ananı satayım, ne oluyor?
Abi dedim ben sana hack diye. Patladı değil mi?
Patladı.
Abi adam hack dedim ben sana.
Aa yaşıyorum.
<laughs> Ben de yaşıyorum.
<laughs>
Adam hack ağzımıza yapmış.
Aa karıya bak, ölmüyor. Aa öldü. Muhammed neredesin? Çatışıyoruz şu an.
<laughs> Adamın kafa bak beni de öldürdü. Abi çıkalım mı buradan ya?
Aa kim konuşuyor lan?
Kim konuşuyor lan harbiden? Abi çıkalım, yemin ediyorum çıkalım.
İyi çıkalım hadi, yarışa girelim ya, yarışa.
<laughs> Aynen. Dur nasıl çıkıyorduk?
Ve geçenki yarıştaki gibi Muhammed'i de ezeyim böyle, bir görün arkadaşlar nasıl eziliyor ezik.
Ha, lobby.
Bir görün.
Ama bu sefer G T A RACE.
Tamam.
Patlatmacalı.
He ben onu bilmiyorum, G T A yarışı ama. Lan yanlış şeye girdim yanlışlıkla. Ay.
Search diyelim. No service. Ne? Bulunamadı mı? Ben kurayım o zaman.
Kur bakalım.
Bir saniye arkadaşlar. Bu video biraz kısa olacak gibime geliyor ya.
Ya çok uzun olmasın zaten ya.
Aynen.
Ben, ben belki G T A hikayesi çekebilirim. dört hikayesi. Ya eski ama çekelim ya.
Yok. İzlenmez, izlenmez. Şimdi ben ne yapıyorum? Telefona giriyorum. Buradan. Bir saniye. Live. Create match. G T A RACE. Start game. Başla bakayım.
<laughs> Geldim. Şimdi hadi F beş.
Hmm. Gel.
Geldim.
Kurdum ben odayı.
Geliyorum. Oyuna giriş kısmında beş yüz F P S oluyorum ya.
Ay yanlış şey yaptım. Süper Cars.
Süper arabalar. Ha.
Infernus. Beyaz olsun ya.
Başka yok mu oğlum?
Yol uzun olsun. Üç lap olsun. Auto.
Orada Aston Martin'e benzeyen bir tane araba var.
Ben arabamı aldım da. İnşallah. Şimdi şehir seçeceğim.
Ben Infernus almayacağım.
Bak bu güzel olmuş ha. Infernus aldım ben. Turizmo yalan.
Hadi başla.
Infernus aldım ben. Sen ne aldın?
Ben Turismo aldım.
Hemen ben okeyledim.
Hadi hazırım. Ben de okeyim. Hadi bakalım.
Ne oluyor amına koyayım?
Lan dur bir saniye, dur başlama. Neyse başla hadi. Yürü git. Burada ne yapacağız?
Burada işte silahlar var. Silahları alacaksın. O ananı satayım.
Anam.
Sen mi attın?
Hayır.
Ananın ağzı.
Silah derken?
Anlarsın.
Oğlum sen kimsin ya?
Bak silah aldın.
Anam.
Onunla ateş açabilirsin. Dur lan ben de silah alayım da kapışalım.
Yürü git lan. Lan yürü git ya. Sen kime kime silah al?
Aa, aldım.
Oğlum ben yardırıyorum, sen kime yetişiyorsun? Ama viraj döneceğim.
Aha. Hop hop bitik hop bitik. Aa almadı hızlı gittiğim için.
Gelme lan.
Bittin oğlum sen.
Ben çekeyim.
Ananı satayım. Üf, G G oldum.
Daha oynamayı bilmiyor ki Muhammed ya.
Aa lan.
Muhammed'in neyine yarış ya?
Ağzını öpeyim.
Bir de Most Wanted çekecek. Ben çekeyim daha iyi. Ya Muhammed ya, utan lan utan.
Gerizekalı. Sen, sen, sen
Ya bir de Infernus almış ya.
manyak.
Aha bazuka. <laughs> Gel gel sen gel.
Orada ters yöne girdim ya yanlışlıkla. Çok. Ay şunu al.
Al lan.
Almıyor ya, alsana. <laughs>
Lan ne yapıyorum ben? Farkı takacak sana şimdi.
Muhammed daha yeni mi geliyorsun ya?
Deli çocuk. Bozuk var.
Bekleyeyim mi lan seni? Yok lan, yaklaşmışsın.
Yok lan durdum, vallahi durdum.
Niye durdun oğlum, devam etsene.
Dururum ben.
İyi bekliyorum hadi.
Kanka gel bak.
Ya ne güzel koydum sana ya. Gel bekliyorum hadi.
Ben adam akıllı yarışalım ya. Böyle geberte arabadan inip araba değiştirebilirsin.
Ya
Şunu alsana kardeşim.
oğlum ben arabamı seviyorum. Na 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 na. Hadi.
Tamam. Tam haz şey e, bekle geliyorum. Şey kaza yaptım da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o kazmanın önüne gidiyor. Yani ben ben miyim Muhammed mi çok kötü? Aa, lastiklerimi yaktım.
Tah!
Lastikleri beklemiyorum. Şey patinaj çeke çeke lastiklerimi yaktım. Yardır abi yardır.
Anca zaten öyle kaçarsın.
Ya de git ya.
Kaçıyorsun abi tabi. Bekleyeceğim lafına.
Bekle lan o zaman.
Sen bekle, ben niye bekliyorum?
Dur seni şu Aston Martin tarzında bir arabayla alacağım ben. Aa, içine oğlu.
<laughs> Araba.
Arkama bak izlerken.
Lan önüme kırmayın.
Dönmüyor ki amına kodumun arabası.
<laughs> Ananı satayım.
Aslan yok.
Lan sıkıştım.
Ama bu iki.
Bekle bekle. Bak beklesene.
Yo, niye bekliyorum? Niye bekliyorsun? Sen çarpıyorsun. Ezik. Ezik. E şaka yapıyorum.
Bekle lan abi, arabam gitti ya. Bana ne ya?
<laughs> Ya Muhammed alma dedim.
Beklemezsen adam değilsin. <laughs>
Bir daha patinaj çekmeyeceğim, lastiğim patlıyor çünkü.
Dur şuradan araba alayım bari, bir dur ya. Uf. Arabasızım.
Fakir.
Beklemeye bilen nasıl satıyorsun? Lan ne biçim çocuksun. Silah var mı sende?
Var.
Aferin. Şunu değiştirme. Camı niye kırıyorsun? Özürlü müsün? Abi silah almıyor ya, anlamıyorum.
Baba ne kadar köpeksin lan sen.
<laughs> Ya arabadan indim dur.
Öldüm.
Yes, yes. Ezik.
Bekle lan orada bek. Aa, şu kanka bak bak motora bak.
Yok beklemiyorum.
<laughs> Kanka motorla mı kafa tutacaksın lan bana?
Aa mot Ara- adam öldürünce araban yenileniyor. Çok güzel.
Evet kanka gel arabana bineyim beraber gidelim. <laughs> Gel gel.
Ya aa motora bak.
Gel gel arabaya binelim beraber gidelim. Dur.
Ya ne olacak beraber bir dersin? Biliyor mu ki?
Evet. Dur şöyle yanına bineyim.
Oha.
<laughs> Yuppie.
Oğlum Eziğin tekisin lan sen. Anca böyle kal.
<laughs>
Siktir git lan. yirmi altı.
Aa, <laughs> çok iyi kandırmadım ha.
Adam değilsin lan sen.
Abi yolu. <laughs> Ben abi gider diye biliyordum da gitmiyormuş.
Ya yürü git, bir de kaçıyorsun ya. Şerefsizsin oğlum sen. Komik değil mal.
Abi insanları eğlendirmek amaçlı video çekiyoruz. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ben de var ya öyle olacak diye zannedip bir baktım yok öyle bir şey. Ama
Hala gitmeye devam ediyorsun ve yüzsüzsün oğlum sen.
araba var altında şu an kandırıyorsun. Finişte bekleyeceğim seni. Söz.
Neyse oyun oyundur ya. Deli kendime kızmayacağım zaten.
<laughs> Ne <laughs> Can Mehmet diyor ki keşke almasaydım arabama.
Lan zaten seni beklersen bir daha adam değilim lan ben. Ben bir söyleyeyim sana yani.
Karnım ağrıdı.
Allah Allah.
<laughs> Aha birisi join oldu.
Aa birisi girdi.
<laughs> Onu taklı. Yok boş ver. <laughs>
Ya of ya.
Şu an abi gülmekten ça- çatlıyor muyum ağlıyor muyum bilmiyorum.
Kötü oldu ya.
Abi video izleyeceksin çok komik.
Şerefsiz ya.
<laughs> Abi.
Allah Allah. Ya yenilince tabii anca böyle kazanır arkadaşlar. Daha ne diyeyim yani. Anca böyle adam değil yani. Adam değil.
Ay göz, gözümden yaş geldi.
Gözünüz
Şşş, küfür.
neyse.
Oha üç turmuş lan. Ben de hala neden iki lap olmadı diyorum. Üçüncü tura geçmişiz.
Sen neredesin ki?
Gerideyim ya.
Seni finish'te bekleyeceğim.
Aferin sana.
Bu araba güzelmiş ya. Bundan sonra yarışta böyle alacağım. <laughs>
Ben de iyi formu süreyim o zaman. Abini izleyin. Nasıl sürüyor.
Infernus mu sürüyorsun? Hop. Ve sen ne diyorsun oğlum? Motorla araç ya motorla yarış kazanmış bir insanım. Anlatabiliyor muyum?
Ya Muhammed çok konuşma ya. Komik değil.
<laughs> Gülsenize. Fırkasına gülmeyen adam.
<laughs> Allah Allah.
Ha, finish'i gördüm. Tam bitirmeyeceğim. Şu an finish'in önündeyim. Frene bastım bastım bastım.
Ne ya? Tabii ne ya.
Bitti. Yanlışlıkla bitirdim.
Yanlışlıkla aferin sana. Hileci köpek seni.
<laughs> Şşş, küfür.
Evet öylesin. <laughs> Ya Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Of, ne yapacağım ben şimdi? Anın yarışı bitirmem mi gerekiyor illa?
Ee, Evet. Şu an seni
Boşuna insanları sıkmayalım. Oyundan çıkayım bir daha yapalım ya.
bir git bitir bitir.
Bitmek üzere zaten sanırım.
Ha, az kaldı. Ben aslında bekleyip sana verecektim birinciliği. Ama abi.
Ama adam olmadığın için.
Aa, var ya, acayip komik ya. <laughs> Mehmet oha. Arabayı buga soktu.
Taktik oğlum onların hepsi.
Ne yapıyorsun lan? Bitti zaten. Şurada bitiriyor.
Muhammed sana gelsin.
Ay. Neyse. Videoyu bitirelim artık.
Bitirelim mi?
Bitirelim. Neyse arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok ya.
<laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Allah Allah.
Hoşça kalın. Bu arada
Bay bay.
bitiremiyorum.